Özgür Özel Yozgat'taydı. Bir tane çiftçi açıklama yaptı. Biz çiftçiyiz, bu memleketi Erdoğan'dan kurtaracağız diyor böyle. Bu adamın Yozgat Esenli Sulama Birliği eski başkanı C H P'li Ersoy Ersoy olduğu ortaya çıkmış.
Evet, adamın traktörü var, J C B kırıcısı var, iş makineleri var.
Ee, yani
Bir diğeri il başkanı mıydı? Sarıkları bırakmayacağız diyen. Ya şöyle, ben AK Parti'nin yerinde olsam veya ben iktidar olsam, ben politika hayalim falan yok da kenara koyuyorum onu. AK Parti o Yozgat mitinginde C H P'lilerin çektiği böyle seksen yedi traktörü gösteren bir video var ya, böyle geçiyorlar önünden doğru. Ben onu alır grup toplantısında izletirim. Sayın Cumhurbaşkanı der ki, gördünüz mü der sıfır traktörleri. İşte biz böyle bir iktidarız der. Biz geldiğimiz zaman vatandaş kazmayla, kürekle, kağnılarla, öküzle tarlasını sürüyordu. Veya kırk yaşında, elli yaşında traktörlerle tarlasını sürüyordu. Görüyor musun? dört çarpı dört, dört yüz beygir makineler var. Ve biz o kadar demokrat insanlarız ki AK Parti olarak. Bak teşvik verirken, kredi verirken AK Partiliymiş, A K P'liymiş, C H P'liymiş bakmamış. C H P'nin bizi tehdit edecek kadar azılı olan üyelerine bile bu imkanı sunmuşuz diye böyle grup toplantısında, vollerde her tarafta gösteririm yani. Memleketin geldiği nokta bu aslında.